İsteklerinizi elde etmek için bilinçaltınızı yeniden nasıl programlayabilirsiniz? Olağanüstü, inanılmaz ve etkileyici bir zihinle dünyaya geliriz ve zihnin yalnızca bir görevi vardır. Zihnin görevi ona ne söylerseniz onu yapmaktır ve sizin de bir göreviniz vardır. İsteklerinizi net ve ayrıntılı bir dil kullanarak anlatmak. Eskiden insanların sorunlarını dinlediğim bir blog sayfam vardı ve aldığım soruların hemen hemen hepsi aynı kalıptı. Ben nerede yanlış yapıyorum? Kendimi sabote ediyor gibiyim. Kötü alışkanlıklarım var. Allah beni niye böyle yarattı? Özellikle son sorudaki gibi bir düşünce tarzını yanlış bulduğumu söylemeliyim. Hiçbir bebek bu dünyaya kendime nasıl zarar verebilirim diye doğmaz. Harika bir özgüvenle doğarsınız. Bilmelisiniz ki bilinçaltınız bunu anlamak için harika bir araçtır. Sadece talimatlara uymanız gerekir. Ama bir dakika, sanırım bir sorununuz var ve bu sorun bilinçaltının talimatlarının sanki Almanca yazılmış gibi olması ve sizin de Almanca bilmemeniz. Seminerlerim gereği dünyanın her yerine seyahat ederim ve gittiğimde Airbnb evlerinde kalırım. Genelde tuhaf bir çamaşır makinesi olur ve kullanma kılavuzu da olmaz. O durumda ne yapacağımı bilemem, öylece kalırım. Bazen de şans eseri bir programı çalıştırmayı başarabilirim ama sonuçta layıkıyla nasıl çalıştırabileceğimi hiçbir zaman bilemem. İşte zihinlerinizde sizler için Airbnb evlerindeki kullanma talimatı olmayan çamaşır makineleri gibidir. Olağanüstü, inanılmaz derecede etkileyici bir zihinle dünyaya geliriz ve zihnin yalnızca bir görevi vardır. Zihnin görevi ona ne söylerseniz onu yapmaktır ve sizin de bir göreviniz var. İsteklerinizi net ve ayrıntılı bir dil kullanarak istemek. Bunu aklınızda kalması için bir kez daha söylemek istiyorum. Zihninizin yalnızca bir görevi vardır. Sizin ona verdiğiniz talimatlara uymak. Ve sizin de bir göreviniz vardır. Son derece açık, net ve anlaşılır bir dille söylemek. Sizin işiniz son derece önemli bir iştir. Zihninize söyleyeceğiniz kelimeleri seçerken tam olarak ne istediği belli olan kelimeler, inanılmaz güçlü ve heyecan yaratan betimleyici sözcükler seçmek ve bunları söylemek zorundasınız. Birazdan size bunun nedenini anlatacağım. Öncelikle şunu öğrenmelisiniz. Zihnin yalnızca şimdiki zamanda çalışabilir. Birçok kişi gelecek zamanda bir dilimde gerçekleşmek üzere arzularını dile getirir. Gelecek yıl denize gittiğimde bikini giyebilecek bir vücudum olsun. Seneye hayatımın aşkını bulacağım. Gelecek yıl çok daha mutlu olacağım gibi söylemlerde bulunur. Unutmayın ki zihniniz gelecek yılın ne olduğunu bilemez.
Küçük çocuğu olanlarınız bilir. Genelde 4 yaşına kadar çocuklarınız dün, bugün ve yarın kavramlarını ayırt edemez. Bunu yarın yapacağız dersiniz, size sormaya devam eder. Bugün mü diye. İşte zihniniz de geleceği tahmin etmekte iyi değildir. Bu nedenle şimdiki zaman kiplerini kullanmanız gerekmektedir. Şu anda muhteşem derecede başarılı bir hayata doğru ilerliyorum. Şu an çok mutlu ve neşeliyim. İsteklerinizin yanına şimdi, hemen ya da hemen şimdi gibi kelimeler eklerseniz zihniniz bunu anlayabilir. Ah, sen bunu şimdi istiyorsun, o zaman hemen yapmalıyım der. Oysa gelecek yıl, 5 yıl sonra mutlu olacağım derseniz zihnin gerçekten ne anlama geldiğini bilemez. Zihin sadece şimdiki zamanda çalışır. Şöyle düşünebilirsiniz, depresif bir ruh halindeyken ya da acı içinde kıvranırken gelecekte acılarınızın olmadığını hayal edebilir misiniz? Bunu kimse yapamaz çünkü zihniniz sadece içinde bulunduğunuz anda çalışır ve tek düşündüğünüz acınızdır. Anlamanızı istediğim ikinci şey ise zihniniz yalnızca onda resimler oluşturan kelimelere tepki verir ve ne kadar açık, canlı ve detaylı olursa o kadar iyidir. Eğer bir daha asla kek yemeyeceğim, kekle ilgili hiçbir şey görmek istemiyorum, kek beni heyecanlandırmaz derseniz kullandığınız kelimeler dikkat çekicidir. Söylediğiniz şey kekle ilgileniyorum, kek beni heyecanlandırıyor ve tekrar kek yemem gerekiyor demektir. Çünkü hayır değil, yapma gibi kelimeler işe yaramaz. Eğer çocuğunuza o vazoya dokunma derseniz çocuğunuz o vazoya dokunanlar. Bunun nedeni zihninizin hayır kelimesini duymamasıdır. Zihniniz hayır kelimesini duymaz, anlamaz ve tepki vermez. Üçüncü olarak kullandığınız kelimeler heyecan verici, dramatik, güçlü ve aşırı derecede açıklayıcı olmalıdır. İşte size bir zihin kuralı. Herhangi bir anda ne hissettiğiniz yalnızca iki şeye bağlıdır. Zihninizde yarattığınız resimler ve kendinize söylediğiniz kelimeler. Hepimiz resimler ve kelimeler oluştururuz. Başarılı insanlar güçlü resimler ve heyecan verici kelimeler oluştururken, başarılı olmayan insanlar negatif resimler ve negatif kelimeler oluşturur. Kış geldi, şimdi kesin hasta olurum. Bu yemeği yedim ama şimdi bana kesin dokunur şeklinde olumsuz söylemlerde bulunursunuz. Oysa başarılı insanlar ise çok güçlü bir bağışıklık sistemim var, her türlü hastalığı atlatabilirim der. Her ikisi de harika bir restoranda yemek yer, aynı köpeğin havladığı ortamda uyur ama birisinde bu harika diye bahsettiği bir inanç vardır ve diğerinde ise bu beni hasta edecek inancı. Bu nedenle çok heyecan verici kelimeler kullanmalısınız. Bazen insanlar yanıma gelip biliyor musunuz meditasyon yapıyorum ve her gün her dakika hayatım daha iyiye gidiyor diyor. Bense onlara bu tamamen zaman kaybı diyorum.
Şimdi sadece şunu söylediğini hayal et. Hayatım gerçekten her gün daha iyiye gidiyor. Sizce bu heyecan verici bir cümle mi? Tutkulu, yönlendirici mi? Hiçbir canlılık hissediyor musunuz? Bence detaylı da değil, heyecan verici ve tutkulu da değil. Peki ya şöyle söyleseydik? Bir yeteneğim, bir tutkum ve kararlılığım var. Tıpkı bir mıknatıs gibi hayallerimdeki kariyeri kendime doğru çekiyorum. Tıpkı bir lazer gibi hayalimdeki kariyere doğru ilerliyorum. Zihninizde bir resim oluştururken sadece aşk arıyorum demek yerine gerçek bir resim oluşturmalısınız. Çünkü bu bir resim oluşturmuyor. Ben bir insanın sevebileceği sıcak ve muhteşem biriyim ve istediğim kişiyi şu anda buluyorum ve aynı şekilde onlar da beni buluyor demek nasıl olurdu? Bu nedenle kelime seçimi çok önemlidir. Dinamik, betimleyici ve motive edici kelimeler kullanmalısınız. Hatta bu kelimelere ilave edeceğiniz ekler bile çok önemlidir. Vücudum bir sağlık makinesidir diyebilirsiniz ya da daha harika bir ifadeyle vücudum müthiş bir sağlık üreten makinedir. Bu söylem hasta olmamaya çalışıyorum ya da depresif olmamayı umuyorum demekten daha farklı bir resim çizer. Aynı şekilde şişmanlamamak için uğraşıyorum demek yerine olağanüstü, süper verimli, fantastik bir metabolik hıza sahibim ve vücudum yediğim her şeyi yakabilecek bir makinedir. Sağlıklı şeyler tüketiyorum ve bazen sağlıksız şeyler yesem de sorun değil. Müthiş vücudum, olağanüstü metabolik hızım, yediğim her şeyi benim için mükemmel bir vücut inşa etmek için kullanır demek çok daha etkili bir resim çizer. İşte size başka bir örnek. Hatasız, yanılgısız ve olağanüstü derecede güvenilir bir hafızaya sahibim. Verdiğim bu kelime öbekleri ne istediğinize dair net bir resim oluşturmanızı sağlar. Şimdi şunu söylediğinizi bir düşünün. Artık bazı şeyleri unutmak istemiyorum. Unutmamalıyım, hatırlamalıyım, unutmamalıyım. Görebilirsiniz ki bu çalışmıyor. Zihninizin anahtarını çevirin. Zihninizdeki ateşi kelimelerle alevlendirin. Bilinçaltınızı başarı için yeniden programlayın. Unutmayın, bilinçaltınızın yalnızca tek bir görevi var. O görev de sizin söylediklerinizi yapmaktır. Siz de ona heyecan verici şeyler söylemekle yükümlüsünüz ve bu yüzden bunun gerekliliklerini gerçekten anlamak önemlidir. Şimdiki zaman diliminde konuşmam gerektiğini bilmeliyim. Şu anda hemen şimdi gibi kelimelerle kullandığım dile eklemeler yapmalıyım. Gerçekten heyecan verici, betimleyici ve net bir resim oluşturan kelimeler kullanmalıyım. Böylece zihnim bunu anlar. Bu yöntemi önce kendinize uygulayın, daha sonra da çocuklarınızla birlikte yapın.
Okuyamazsın demek yerine siz olağanüstü bir okur yazarsınız. Parlak beyniniz kelimeleri ve cümleleri anlar demek çok daha etkili olacaktır. Yıllar önce kızımı okula götürdüğümde bana öğretmeni tarafından verilen bir kitabı gösterdi ve dedi ki, anne biliyor musun, öğretmen bana bu kitabı verdi ama ben bunu okuyamıyorum. Ona dedim ki, sevgili kızım, öğretmenin sende gördüğü şey senin ne kadar zeki ve ileri seviyede bir öğrenci olduğundur. İşte bu nedenle sana o kitabı verdi. Benim bu söylemimden sonra öğretmenine giderek, öğretmenim beynimin 7 yaşında bir kız gibi çalıştığını düşündüğünüz için size teşekkür ederim dedi ve okumayı öğrendi. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz beğene basmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı, diğer videolarımızdan haberdar olmak ve kanalımıza destek olmak için abone olup bildirimlerinizi aktif hale getirmeyi unutmayınız. Aklınızın gücü sizinle olsun.